2 dakika bu hayal içinde kalınız. Hani evliydiniz, eşinizle aşkınızı en iyi hale getirmek için şelaledesiniz. Eşinizle şelalede su içiyorsunuz, oynuyorsunuz, yüzüyorsunuz. Beyaz kedi ve sevimli beyaz köpek. Ya da evli değildiniz, sevgiliniz vardı. Sevgilinizle şelalede beyaz kedi ve beyaz köpek olarak neşeyle su içiyorsunuz. Evli değildiniz, sevgiliniz de yoktu. Bayandınız, şelalede beyaz bir kedi olarak su içiyordunuz. Uygun eş adayınızın gelmesini bekliyordunuz ve şimdi çoktan gelmiş olmalı. Ya da erkeksiniz, şelalede beyaz bir köpek olarak su içtiğinizi hayal edin. En uygun eş adayının geldiğini hayal edin. Çocuklarınız vardı. Kız çocuklarınızın şelalede beyaz kediye dönüştüğünü, şelaleden su içtiğini, ona en uygun eş adayının geldiğini hayal ediniz. Oğullarınız ya da oğlunuz şelalede beyaz bir köpek neşeyle oynuyor, su içiyor ve en uygun eş adayının geldiğini hayal ediniz. Oh. Bir dakika bu hayali kurunuz. Ve ben bu arada saate baktım. Gece yarısını 1,5 saat geçiyor. Yani gece 1.30. Ve <clears throat> sabah 10'da başladık eğitime. Sabah 10'dan akşam 10'a kadar ve gece 12'de oldu. Şimdi 1.30 oldu. Haydi bakalım.
Hayalimizde ne görürsek, ne kurgularsak onu gerçeğe dönüştürürüz. Ve lütfen gözlerimizi açalım. İnşallah istediğimiz bu kurguladığımız güzellik bütün hepimize, ailemize hayırlar getirsin. Amin.